Geçen yıl hem fiyatı hem de devlet desteği primlerinin tatmin edici olmasından dolayı İncirliova'da pamuk üretimi yüzde yirmi civarında arttı. Fakat girdi maliyetlerindeki aşırı artış ve rekolte düşüklüğü yaşayan pamuk üreticisinin zor günler geçirdiğini belirten Başkan Ali Kaykı, eski günlere dönüşün kısa sürebileceğini ifade etti. Beyaz altın olarak tabir edilen pamuğun yüzde kırk kırk beşi hasat edildiğini belirten İncirliova Ziraat Odası Başkanı Ali Kaykı şunları söyledi.
Öncelikle tüm üreticimize hayırlı, e, bereketli, bol kazançlı e, yıl dilerim. Tabii beyaz altının hasadı başladı. Şu anda hemen hemen yüzde kırk, yüzde kırk beşi e, toplama başladı. Ama ne yazık ki daha henüz fiyat ortaya tam e, oturmuş değil. on sekiz lira gibi bir fiyatı var. E, bu maliyetlere, bu fiyat hiçbir üreticimiz memnun değil. Her gün bir sürü tepki alıyoruz. Yani bunun esas fiyatı yirmi beş lira falan olması lazım. Ki bu yıl iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi ikiyi kıyasladığımızda yani bizim Aydın e, İncirliova'mızda otuz beş bin dekar gibi bir arazide iki bin yirmi birde şu anda e, kırk bin dekar arazide üretim yapılıyor. Yani burada bu pamuk çiftçisine eğer e, bir önlem alınmazsa önümüzdeki yıl bu pamukta çok büyük kaçış olur. Yani bugün altı ay şuna hizmet verildi. altı ay çok büyük bir e, emek sarf edildi. E, bugüne gelindi. Ama maalesef hiçbir çiftçimiz şu anda memnun değil. Tabii ki çiftçi e, biraz durumu iyi olan arkadaşlarım satmıyor. Emanet olarak bırakıyor. Ama bu da çözüm değil. Emaneti bıraktığımız mal nasıl yükselecek? Bizden tüccar alacak ki e, malımıza işte yirmi lira, o satacak yirmi bir lira, bu şekilde çıkacak. Yani burada bir çözüm olarak emanet diye e, yatırıyoruz şu anda. E, emanette fiyat belli değil. Ne zaman bu fiyatlar yükselecek? Çiftçi çok büyük karamsarda. Yani buradan ben Tarım Bakanı'nın bir an önce şu pamuk için el atması lazım. Yani bir fiyat ortaya atılması lazım. Nasıl ki fındıkta, işte incirde bir e, hemen müdahale bir alımları gerçekleştirdi. Burada da tarışlar da yapabilir. Tarışlara düşük faizler verebilir. Burada iyi taban fiyatlar açılabilir. Ama eğer bunlar yapılmazsa önümüzdeki yıl gerçekten Türkiye'de epey bir azalır bu pamuk. E, sonra yurt dışına gideriz. Yurt dışındaki pamuk üreticisine zengin ederiz. E bizim ovamız var. Yani üretimimiz çok iyi. Niye bizim çiftçiye vermeyelim bu parayı? Niye bir dış ülkeye gönderelim paramızı? Bugün mazotun girdisi, gübrenin girdisi ya gerçekten inanılmaz derece arttı. Yani bakıyoruz Türkiye'de her şey artıyor. Yüzde iki yüz, yüzde üç yüz. Geçen yıl biz bunu on iki liraya sattık. Ama e, girdilerimiz çok düşüktü. yedi liraya mazot aldık. Şu anda mazot yirmi yedi buçuk.
E, malımız kaç para? on sekiz lira. Yani bu, bu nasıl bir karşılayacağız biz bunu? Yani böyle giderse yani bütün pamuk çiftçimiz gerçekten pamuktaki masraf çok büyük. Yani bir başka ürüne benzemiyor. İşte e, bir lira masraf ettim, işte iki lira aldım olayı pamukta yok. Pamukta başından sonuna altı ay boyunca yapılan masraf şu anda kilo başına biz on beş on altı lira mal ediyoruz bunu. on sekiz lira sattığımızda banka faizimiz değil. Ya bu pamuğun esas fiyatı bir yirmi beş civarı olması lazım. Bu üretici de bu pamuktan memnun olması lazım. Yani ülkemiz hakikaten tarım ülkesi. Ama ne yazık ki bir planlama mı diyelim artık, e, tarıma şöyle e, bakılmıyor bence. Yani ben kendi şahsımı görüşüyorum. Bu daha iyi bir değerlendirilebilir. Pandemide gördük. Yani üretim yapan eğer gıda da iyi ise, sağlık da iyi ise yolunu devam etti. Yani biz de tarım ülkesi olarak, üreten olarak önce tarım, sağlık, yani bundan sonra başka bir şey istemiyor insanlar. Ama bu Türk çiftçisi, ya pamuk çiftçisi eğer bu el atılmazsa önümüzdeki yıl eken olmaz buna. Burada e, belirleyici devlet olmazsa, yani tüccarın elinde kalan bir şey, bu fiyat belli olmaz yani. İncirliova Tarış'ı borsa diyor. Halen daha net bir fiyat yok. İşte bunların önlemi bence Tarışlarla açılır. Yani bizlere, çiftçilere verdiği süspansiyonlu krediyi onlara versin. Desin ki sen taban fiyatını arkadaş yirminin altına indirme. Yani yirmi bir yapsın, yirmi iki yapsın. Yani bu, bu yirmi iki ile yirmi beş arasında satılmazsa bu pamuk e, sene ekilmez yani. Çoğu kişi zarar eder ya bu işler. E zaten banka faiziyle alınmış bir kredi bunlar. E, faizler çıkmış yüzde kırka. Ya bu işin içinden çıkamayız. Yani ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza pamukçuya yani ne verebiliyorsa, yani bugün eğer bu veremiyorsa önümüzdeki yıl yani çiftçilerin çoğu batar yani. Hele hele bu yılki masrafların altından kalkmamız mümkün değil. Beyaz altın, beyaz altın yani beyaz altını kaybeder. Yani burada bununla yani doyan bizim İncirliova'da hemen hemen beş yüz kişi, e, dört ay kişiden hesaplasan, yani burada yani birçoğu bundan emek bekliyor. E, emeğin karşılığını alamayınca niye ekelim biz bunu? Yani zarar ettikten sonra e, bir an önce ya destekle desteklensin ya dediğimiz gibi bir taban fiyatı olursun. Eğer bu taban fiyatını devlet açıklamadığı müddetçe biz bu tüccarların elinde yani bu şekilde mağdur olarak devam eder yani.